Bugün rakip takım taraftarları Galatasaraylılara Fransızsınız siz, Fransız takımısınız dediğinde aslında fark etmeden Osmanlı tarihindeki en derin modernleşme kırılmasına gönderme yapıyor. Nasıl mı? Şimdi gelin 150 yıl geriye gidelim. 19. yüzyılda Osmanlı modernleşme girişimleri hızlandırdığında devlet yüzünü Fransa'ya döndü. Diplomasi dili Fransızca oldu. Bürokratlar Fransızca öğrendi. Eğitimde Fransız sistemine geçildi. Modernleşme dili adeta Fransızca oldu. Ve işte 1868 yılında Osmanlı Devleti bunun somut bir adımını attı. Mektebi Sultani'yi kurdu. Mektebi Sultani bugünkü Galatasaray Lisesi'nin eski adı. Burada eğitim dili ağırlıklı olarak Fransızcaydı. Fransız öğretmenler ders veriyordu ve müfredat tamamıyla Avrupa sistemine göre hazırlanmıştı. Bu okuldan çıkan isimler sadece Türkiye için değil, dünya tarihinin yönünü değiştirecek fikirler taşıdılar. Abdullah Cevdet Jön Türklerin en radikal fikir adamlarındandı. Tevfik Fikret Türk şiirini modernleştiren büyük şairdi. Ahmet Rıza İttihat ve Terakki'nin Paris lideri, aynı zamanda Meclisi Mebusan Başkanıydı. Ali Fethi Okyar ise Atatürk'ün yakın arkadaşı, Serbest Cumhuriyet Fıkrası'nın kurucusuydu. Atatürk de yeni rejim kurarken, yani Cumhuriyet rejimini kurarken 3. Fransız Cumhuriyeti'nden çok fazla örnek alarak bu rejimi kurmuştur. Ve işte bu lisenin öğrencileri Ali Sami Yen ve arkadaşları bir futbol kulübü kurdu. Ki bu Ali Sami Yen'in babası da Şemsettin Sami'dir ki Şemsettin Sami de Türk Edebiyatı'nın önemli aktörlerinden bir tanesidir. Yani Galatasaray aslında Osmanlı'nın Fransa üzerinde batılılaşmasının doğrudan ürünüdür. Yani aslında siz Galatasaray'a Fransız diyerek hakaret ettiğinizi falan zannediyorsunuz ama Galatasaray futbol kulübünün dışında 300 yıllık Türk aydınlanmasının paralel güçlerinden bir tanesidir.